Merhaba arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Evet. Bugün yine Ordu yollarındayım. Ordu'ya gidiyorum canlarım. Evet. Bugün dişçiye randevum var arkadaşlar. Dişçiye gidiyorum. Provam var. Diş provam. Bakalım. 10 işe 20 işe koşup duruyorum işte bakalım.
Bunları atayım ben içeri.
Ne yapacaksın?
Bunları.
Ne o?
Koyunları.
Atma, ne yapacaksın atıp da. Boş ver. Ne var daha tarlada yiyecek Allah aşkına.
He?
Tarlada yiyecek bir şey kalmadı ki, boş ver. Bırak biz gelene kadar özgürce dolaşsınlar gelsinler. He?
Onlar nereden girmiş?
Onların kapısını açsan ister içeri girsinler ister dışarı girsinler.
Benim telefonumu aldın mı?
Aldım. Ulan be. Şu yol var ya. Araba koyunca geçecek yer yok. Uy, ayakkabımı yeni yıkamıştım daha. Uy, Allah'ım yarabbim. Ne oldu, yerine mi koyacaksın? İyi at bari. Ceylan, Hızır. Hadi tavuklar da gelsin yanına hadi. Hadi. Hadi Sultan'la Nuri'yi de çağır oğlum yanına hadi. Biz gelene kadar uslu uslu durun. Paşa sen de sakın sahip çık buralara bak, öldürürüm seni. Anladın mı? Hiç bahçeye girme bunların yanına. Eşek. Paşa'ya nasihat ediyorum ama paşa bizi dinler mi? Allah korusun. Salim Bey de kapıyı kilitledi. Koyunlar kuzuları kaçmasın diye. Su bidonlarımızı aldık elimize. Şimdi gidiyoruz.
5-6 bin lira da şey tutuyor. 105 bin lira alsak 105 bin lira alsak artı hesapta ne kalıyor? 12, 5 daha 17, 18 küsür. İyi.
Ordu merkezden Boztepe'ye çıkan teleferiğimiz arkadaşlar.
İşten çıktım, bankaya geldim. Bankadan sıra aldım. Bir saattir bekliyorum, sıra gelmedi. En sonunda acıktım bekleye bekleye. Gideyim dedim şurada Hüner'de. Oturayım bir çay, bir simit, tereyağlı simitle çay içeyim dedim. Daha bir sürü kişi var. İçeride böyle kirli havada bekleyeceğime.
Yattığı yerden para yiyeceğine yattığı yerden para yesin.
Pardon.
İlk defa yaptım. Doğru bir hareket yaptım. Eyvallah.
Bir çay rica edebilir miyim? Tabii. Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Şehrin merkezinde araba geçmeyen böyle yürüme cadde. Güzel bir cadde burası. Oturuyorum. Gelene geçene bakıyorum. Zaman dolduruyorum. Vakit geçiriyorum. Bir yerde sıra bir bankalarda işim oluyor. Ayda bir sefer. Geldiğim zaman böyle bankalarda sıra beklemektense fişimi alıyorum. Bekliyorum burada. Yapı Kredi'ye girdim promosyon için. Oraya da bir gireyim dedim. Oradan da sıra aldım ama promosyonlar 7,5'tu 5'e düşürmüşler. Şimdi kendi bankama soracağım. Asıl çalıştığım banka benim Akbank. Şimdi Akbank'tan para çekeceğim. 105 bin lira. Onu oradan alacağım. Tekrar finansa gideceğim. O parayı finansa yatıracağım kredi kartına. Çünkü İstanbul'da o kartla şey yapıyorlar bizim otobüsün mazotunu alıyorlar. Gönderiyoruz yani. Mazot alınıyor, mazot borcu. Ondan sonra kredi karttan bu akşam mazotçu çekecek o parayı. Salim Bey de orada bile araba... Teşekkürler. Araba park etmeye yer olmadığı için uzak bir arabayı park etti. O bekliyor. Onun yapacağı bir şey yok. Çünkü benim üzerim olduğu için her şey. Onunla ben ilgileniyorum işte. Buraya oturunca var ya, bin bir çeşit insan görüyorsun. Yaşlısı, sakatı, çocuk, anne, baba, ay ne bileyim türlü türlü insanlar. Herkesten birer ders alıyorsun, herkesten birer ibret alıyorsun. Herkesten bir şey görüyorsun, bir şey öğreniyorsun. Geliyorum böyle işte. Yani. Şimdi şu bardak çayımı içeyim. Bankaya doğru gideceğim şimdi.
Grupta yöneticiyim ama dedim hani her ilden bir tane seçtiler dedim. Biz de beni seçtiler dedim. Biz de bize takip ettik.
Arkadaş tam 3,5 saattir, 3,5 saattir tam bankada bekliyorum ya. Bu kadar olmaz ya. 3,5 saat sonra çıktım. Şimdi diğer bankadan kadar bekleyeceğiz bakalım.
Nasıl? Çıksam ne olacak?
Yok değilim.
Tabya başında üç kız yan yana. Tabya başında üç kız yan yana. İçlerinden biri şşt etti bana. İçlerinden biri şşt etti bana. Uğur olsun seni doğuran ana. Uğur olsun seni doğuran ana. Kız allan pullan gel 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 yanıma. O beyaz kolları dola boynuma. Kuşlarım, ciğerlerim, bir tanecik arkadaşlarım. Ay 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 işte öyle. En sonunda pazara uğradık. Pazardan büyük bir top lahana aldım. Turşu yapacağım. Ondan sonra plastikçi uğradım. Bir tane büyük plastik ekmeklik aldım. Ondan sonra bankalarda işlerimi hallettim. Ondan sonra patates aldım, soğan aldım. Onu yap, bunu yap, şunu yap derken bugün de böyle akşam oldu. Salim Bey'le yine arabada gidiyoruz böyle. Bugün Salim Bey'in suratı iki karış maşallah. <laughs> Gülmemek için kendini zor tuttu. <laughs> Lan gülmüyor ya, aklı sıra şey ağır abilik yapıyor. Ay yemişim, ay yemişim ben senin ağır abiliğini. Oy kurban olayım sana ya. Dedim ya arkadaşlar, bankaya gittim. 3,5 saat bir bankada bekledim ya. Tepem attı ya, tepem attı. Ondan sonra gittim öbür bankaya geçtim. Baktım sıra çok. Hemen bir numara yaptım arkadaşlar. Yaptığım numarayı söyleyeyim mi size? Gittim dedim ki kızım dedim ben hastayım dedim. Bana yardımcı olur musunuz dedim. Benim saram var dedim. Krizim tuttu dedim. Yoksa şu an dedim buraya yığılıp kalacağım dedim. Şu elimdeki parayı alın dedim. Ondan sonra, tamam ablacığım dediler. Hemen ona abla dediler rahatsızmış dediler. Ablaya yardımcı olalım dediler. Hemen orada yırttım.
Ondan sonra çabucak hemen işlemlerimi hallettim. Çıktım geldim. Ha dişçiye hani uğradım ya, dişçiden çıkışta haber vermedim size. Dişçide ne oldu Yıldız derseniz. Dişçi ağzıma yeniden kalıp baktı, kalıp taktı, işler yaptı falan. Şimdi dedi ayın 15'ine geleceksin dedi. Ayın 15'inde tekrar dişçiye geleceğim. Ondan sonra gezdim, dolaştım. İşte videoda gördüğünüz gibi öyle yani dolandım geldim. Şimdi köye çıkıyoruz. Aynen. Ay yorulduk vallahi yoruldum. Şimdi şurada duralım da bir ekmek alalım. Ondan sonra paşa bizi bekliyordur. Eve yolunu tutalım.